Hepinize arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün yüz
Abone olduğumuzu kutluyoruz. Aşır da var. Merhaba de Aşır.
Ayşe kameraya gözükmek istemiyor.
Merhaba.
Editörümüz Aşır.
Bunları turbo açacağız sonlara doğru.
Sonda termos açacağız. Evet. Hediye kutusu oraya koyalım.
Şunları şimdi şöyle koyayım.
Şarkı açacağız. Burada bir gipsimiz var.
Götürmesin. Burada jelibonlar çeşit çeşit.
Burada jelibon var. Burada da portakal, elma, meyve çeşitleri.
Portakal elma var. Aa, burada işte.
Balon, balon da aldık beş tane. Sonda balon patlatacağız yüz abone olduğumuzda.
Aç sesi. Değiyor mu burada? Ayşe içecekleri alacağız. Portakal var şöyle alırız. Bak ver şu an. Arkadaşlar balonun biri.
Bu arada arkadaşlar yirmi abone olmamızı da kutluyoruz benim kanal. Aş Aşır Battal ikimizin kanalında.
İtişini yer tutuyor şimdi.
Evet.
Onda patlar bir de bahçesi bir, bir yere değil.
Landır.
Bir çok... Ne yapıyorsun lan?
Arkaya atsana biraz oynayalım. Gelsene görün biraz.
Arkadaşlar.
<laughs>
Sen...
Oraya edit yap. Aşır oraya edit yap.
Bence de Elif var. Oğlum biz niye gidiyorsun sen?
Ha.
Ay yunta.
Şimdi biraz ses alsana.
He?
Ses.
Bakkalda ben ne? Bunun tadı kötüymüş ya.
Emma tadını sevmiyor çocuk.
Seviyorum seviyorum. Heh.
Lan ver her şeyi.
Hı. Çok çok iyi arkadaşlar ya.
Oo bak tam tersine. Kocaman şeyi aldı. Bu kadar şeyi aldı böyle.
Şarkı kapandı.
Tamam. Oğlum gitmiyor ki yanında ya. Arkadaşlar yüzük. Benim de evin iyisi.
Olur. Hayır.
Evet yüzük.
Kola. İçeceğe gerek yok. Fazla. Bu da Squid Game'e gelsin.
Ha.
Squid Game şekeri yaptık arkadaşlar. Orada bakabilirsiniz.
Onu da yayınlar tamam.
Evet. Yürüyorlar saraya, saraya.
Evet. Şaraya, şaraya.
Ben bu gezegene inemedim abi.
Ben bu geceni
Gökyüzü masmavi.
gökyüzü masmavi, yıldızlar cani, yıldızlar cani.
Yıldızlar cami. Aşır.
Ne yapıyor?
Aşırı konuşmak istemiyorum.
Şey yapıyorum.
Utanıyor. <laughs>
Fenerbahçe yapıyorum burada.
Bugün yeneceğiz maçı bence.
Arkadaşlar bugün maçı kim yenecek? Fenerbahçe'yi tutuyoruz. Türklere söylüyorum.
Fenerbahçe.
Ana.
Ya
<laughs>
yumurtayı yiyin, sağlıklı olun. Asla burcu cubur ve jelibon yemeyin. Aşırı buraya edit yap ha.
Yine tabi. Dört
Öyle.
Benim gibi.
ya. Bu ne lan? Bir şey buldum bunu. Saatmiş. Ama bunlar hep yapışmış lan. Üç. Kafası yeşil.
Kafası ellerden. Yüz abone olduk hey.
Bak
<laughs>
Toybox açıyor mu?
Yüz abone olduk.
Acı sonuna şöyle açarız boşu.
Arkadaşlar üç yıldır bu işi yapıyoruz.
Bir videoyu ama ara vermiştik.
Başlasak mı artık ya? Çok sıkıcı ilerliyor, haberiniz olsun.
Ben bir yetiş. Çatanı işi, şey bakıyorum.
Neyi?
Çatanı tapak videoda.
Ha?
Patlatacağız ya, çatanı tapak videoda.
Oğlum niye patlıyor bu?
Şey yapacağız, turbo turbosu.
Ha, hadi.
Hadi.
Arkadaşlar şarkıyı durdur.
Aşır.
Tübörü aç. Tübörü açacağız şimdi.
Toybox.
Toybox.
Bence bir tane balon patlatayım. Ateşe ya iki balon, iki balon, balon patlatıp ateşe bir tane balon daha atar.
Ben patlatırım.
Ay üçümüz birden.
Bir.
Aşırı. Üçümüz birden.
Hayır hayır. yüz abone oluşumuz hadi.
İki.
Aşır üzerine bunlara şey yapak mı?
<laughs> Atlıyorum oraya.
Bir tanesini hayır bir tanesini bir yazak kalemle, diğerlerini sıfır yazak patlatak.
Oturak. Ya dondu mu?
Dursana mı diyor?
Başla.
Balonlarımızı patlatacağız.
Dur şu.
Sizi çok şey yapmak istemiyoruz. Patlatıyorum.
Dur dur dur. Üç, iki, bir.
yüz abonemiz kutlu olsun. Hey alkış. Hey. Aa ben şuraya aşırı patlatıyor. Kapatın lan. Evet, yüz abonemiz kutlu olsun. Evet.
Dur bir toparlayalım. Çok yeni.
İki dakika. Aşağı.
Başlat. Arkadaşlar yirmi abone de olduk, onu da kutluyoruz. Alkış, alkış alabilir miyim?
Uuu. Patlat artık.
Lan patlamadı.
Duanış tapatı çok tutuşu çıktı.
Evet ya. Durun patlamıyor. Lan.
Ver ver bana patlasana.
Oğlum adam gibi patlat şunu işte ya.
Patlamıyor lan bu.
Sıkı tutunca oluyor. Öyle patlamaz, sıkı tut.
En iyisi böyle.
Olmadı şey.
Yok oğlum patlamıyor.
Evet. Ver bana.
Elini salak patlatma.
Bu.
Aa uç.
Elleri tabak.
Ben aç, hepimiz açalım.
Şimdi kaybol.
Dur dur, şu şu hepimiz açalım.
Evet. Dur.
Dur şunları bir toparlayalım.
Acun muyum?
Ha.
Aşırı yüzünü göster bir kere.
Ha şunu da be. Hadi.
Burada.
Eğinişi toyun bir yere. Ben toyuyorum eğimi. Toyun eğinişi.
Hadi.
Ebenin ha. Biraz.
Bedava.
Açtık, ne çıktı içinden gösterebilir misin?
Tavşan.
Sakız.
Bir tane tavşan çıktı.
Aa!
Aa.
Evet arkadaşlar.
Tavşan çıktı.
Tavşan döjütüyor iyi.
Bir de sakızımız var.
Tamam.
Dur bekle, tavşanı bir döşleyelim. Öbürünü. Ay.
<laughs> Çaldı. Tamam.
Dur ya. Bir tane cips alacağım. Dur
Ben de.
Gelin. Gel.
Aç aç aç. Ne çıktı?
Onu da ben açayım, ben açamadım.
Açtık işte ya.
Ne çıktı?
Aa, bu benim de.
Ne?
Dönmüyor.
Aa, beni ne? Arkadaşlar şiddet sertifika gibi bir şey çıktı.
Hadi yeter. Bunu hiç becerin açtım. Eşiden artık becerebiliyor.
Dönmüyor ki.
Dönüyor.
İyi dönmüyor.
Göster arkadaşlar.
Ay, döndükten sonra hemen bitiyor.
İyi dönmüyor.
Sakız yiyeyim ya.
Ama canım şatışmıyor.
En güzel hediye bu.
Dedim mi?
Hadi gel.
Acı tanışacağız ateşi öyle de videoyu bitireceğiz.
Ne yaptın? Çaldı.
Bir videoluk bu kadar.
Herkese çaldı.
Hadi görüşürüz.
Acı da tanışacağız öyle bitireceğiz.
Sen dur ya biraz dur.
Abi bitir artık.
Arkadaşlar bu kanal işleri bizim için çok yorucu ama yaptık.
Sesin gitmiyor şu anda.
Yalan kız yalan osuruyor her gün.
Evet evet her şey öyle dağıtma.
Sen.
Yine şey. Şöyle bak.
Kapatıyorum artık, yoruldum.
Sen de git.
Abur cubur var bırakayım.
Arkadaşlar iki yüz abonede bakkala kışkırtma. <laughs>
Poyaşı bakacağız ya.
Ha burada kışkırtma.
Poyaşı tıştıkla bakacağız. Gülşah'ın olduğumuz için.
Çıkıp orası.
Poyaşı
Yarın yapabiliriz ya da yarından sonra.
belli değil.
Orada zaten kanalı takip etmiyor. Yani
İyicene.
ha, izlemiyor.
Asıl bunu izleteceğim.
Tıştıkla zor yiyecek abi de.
Of safla.
Arkadaşlar ona on dakikada bitireceğiz.
Ateş üç yıl bu tanaya uğraştı tam.
Evet ya.
Ne?
Yalan kız ya.
Arkadaşlar çok büyük oynamış var. yüz yetmiş taçtan yüz yetmiş yüz seksen mi?
yüz seksen. Bununla birlikte yüz seksen bir.
Hmm. iki üç video yaptın. İzlenmemiş de var.
Evet.
Bir tane video bin dokuz yüz izlenmiş. Bir de şu anda yedi Ocak'ta bin dokuz yüz yedi.
Kapatamam. Evet, onuncu dakikaya girecek.
Arkadaşlar dur. Bu videonun sonuna da görüşürüz. Baba. Kendinize çok iyi bakın.